Gel.
Şehzade Hazretleri, asker yola çıkmak için hazır. Sizi bekliyoruz.
Gidelim Taşlıcalı.
Mustafa.
Yola revan olma vakti geldi validem.
Aslanım. Dualarım seninle oğlum. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Rümeysa, bu gömleği yanında götür. Tılsımlı gömlektir. Seni her türlü beladan şerden koruyacaktır.
Allah'ın izniyle tez vakitte dönerim.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun şehzadem.
Şehzade Hazretleri.
Signora.
Ben de sultanımızı ziyarete gelmiştim. Vaktiniz olursa sizi de görmek isterim.
Daha sonra signora. Bir müddet buralarda olmayacağım. Devlet işleriyle alakalı bir seyahat.
Şehzadem, günlerdir bekliyorum sizi. Teşrif etmediniz.
Şimdi gitmem icap eder. Döndüğümde ziyaret ederim sizi.
O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim şehzadem.
Signora.
Signora.
Ayşe sen sultanım dairesine götür.
Nasıl arzu ederseniz sultanım.
Sultanım, Signora burada. Arzu ederseniz göndereyim gitsin.
Al içeri.
Sultanım,
Hoş geldiniz. Şehzadem için geldiyseniz burada değil.
az evvel karşılaştım kendileriyle. Ayrıca ben sizin için geldim. Bir hediye var. Bizzat takdim etmek istedim. Specchio del Peccato, yani günah aynası. Carloni ailesine sizin için hususi yaptırdım. Kendileri dünyanın en güzel, en kıymetli mücevherlerini işleyen bir ailedir.
Neden günah aynası diyorsunuz?
Herkes istemeden de olsa günah işleyebilir sultanım. Kimsenin bilmediği, görmediği, işitmediği günahları olabilir. Zaman geçtikçe insanın üzerine kara bir bulut gibi çöker, ağırlaşır, taşıyamazsınız. İşte bu ayna o günahlardan sakınmak içindir.
Günah çıkarmak için papazlara gittiğinizi sanıyordum.
Elbette sultanım, bu bir efsane sadece. Aynanın bizi ve sevdiklerimizi günahlardan koruduğuna inanılır. Ama bunun için tek şart, aynayı kim taşıyorsa o da günah işlemeyecek. Eğer günah işlerse ayna kırılır ve kötülüklerin kapısı ardına kadar açılır.